Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Öncelikle neden böyle bir video çektiğimi size anlatmak istiyorum. Yaklaşık 2 ay önce ayak bileği dondurma ameliyatı oldum. Yani bununla ilgili internette pek fazla içerik bulamadım. Daha önce bu ameliyatı olanlar yaşadıklarını hani sorarak tecrübe etmek istedim. Ama pek fazla kişiye ve detaylıca anlatım bulamadığım için bu videoyu sizin için çekmek istedim. İnşallah bu duruma gelmezsiniz ama geldiyseniz de yapacak bir şey yok. En iyi şekilde bu zorlu dönemi atlatmaya çalışacağız. Yani henüz benim de bitmiş değil ama şu an ikinci ayımdayım. Yaklaşık bir ay sonra tamamen botsuz ve desteksiz yürüyebileceğim. Yani şu an gördüğünüz gibi değnek ve walker botumla yürüyebiliyorum. O da 1,5 ay yani 1,5 ay sonra tabii yapabiliyorsunuz bunu. Ondan önce alçı olduğu için basamıyorsunuz. Şu an buna da şükür yani yürüyebiliyorum. Yaklaşık bir ay sonra tamamen hani desteksiz basacağım. Fizik tedaviye başladım bu süreçte. Şöyle söyleyeyim. Zor bir ameliyat gerçekten. Zaten son çare olarak yapılan bir ameliyat bu. Ondan önce kurtarmaya çalışıyorlar ama eğer olumsuzsa, hani kıkırdağınız tamamen bitmişse, daha kurtarılacak bir şey yoksa bu ameliyat gerçekleşiyor. Ama ben çok zorlanmadım açıkçası. Hani böyle ağrılardır vesairedir falan hiç hatta hissetmedim ağrı. Onca ağrı kesici verdiler ama hiç, hatta yarıda bıraktım öyle diyeyim size. Tabii siz bırakmayın da. Ağrı hissetmediğim için yani. Hayatınız bu süreçten sonra biraz kısıtlı olacak tabii ki. Ayak bileğinizi tamamen oynatamayacaksınız. Ama tabii ki bu tamamen yürüyemeyeceksiniz anlamına değil ya da topallayacaksınız anlamına değil. Hani benim de tecrübe ettiğim çok fazla kişiyle irtibata geçip de bu videoyu çekiyorum. Genelde güzel bir ayakkabı, iyi bir fizik tedaviyle normal bir insandan farkınız olmayacak. Hani yürüyüş açısından çok anlaşılmayacak yani, öyle söyleyeyim size. Dediğim gibi şu an fizik tedavi sürecindeyim. Evde kendi hareketlerimi yapmaya çalışıyorum. Fizik tedaviye de gidiyorum haftada 2 gün. Sizin de hani yaşadığınız tecrübeler, bu ameliyatı olup da Anlatmak istediğiniz şeyler varsa yorumlarda yazın. Bu ameliyatı olmak isteyen arkadaşlarımıza da yardımcı olalım. Hani bir fikir olsun. Çünkü çok fazla içerik yok bu konuda. İnsanlar merak ediyor ameliyatı, ilerisini nasıl olur. Ben de daha görmedim tamamen ama şu an sürecim çok iyi ilerliyor benim. Hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Botla basıyorum ama hiçbir ağrı yok ayağımda eskisi gibi. Normalde ben ameliyata gitmeden önce iki değnekle beraber gittim yani. Öyle söyleyeyim size. Ayağımda öyle bir ağrı vardı adım atarken. Şu anlık hiçbir sıkıntı yok. Güzel gidiyor. İnşallah hepimiz için de bu süreç böyle ilerler. Daha iyisi olur. Göreceğiz. Elimden geldiğince video çekmeye çalışacağım. Yürürken de size yani bir ay sonra da bir video çekeceğim tekrardan. Yürüyüş videomu. Bunu da size göstereceğim. Hani aklınızda bir şey kalmasın. Ameliyat olmadan önce görün siz de. Ona göre size de bir yardımcı olmaya çalışırım yani. Söyleyeceklerim bunlar. Dediğim gibi yorumlarda ameliyatı olan arkadaşlarımız varsa olmayan arkadaşlarımıza yardımcı olmak için yorum yazabilir. Yani birbirimize yardımcı olabiliriz bu konuda. Diyeceklerim bu. Şu anlık bu. Teşekkür ederim.